Almanya'da uzun tartışmalar sonucu trafik ışığı hükümeti vatandaşlık parası için yeni kilit noktalar üzerinde anlaşmaya vardı. Kurallar yılbaşında yürürlüğe girecek. Almanya'da Uzlaşma Komisyonu vatandaşlık parası konusunda koalisyon ortakları S P D, Yeşiller ve F D P ile ana muhalefet C D U C S U arasındaki varılan anlaşma doğrultusunda yasa tasarısını onaylayarak Eyaletler Meclisi'ne gönderdi. Daha önceki görüşmelerde ortak bir yol bulunduğu için Uzlaşma Komisyonu'ndaki görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Komisyon alınan karar sonrası yasa tasarısı üzerinde uzlaşmaya varıldığı haliyle yine önce Federal Meclis'te ardından Eyaletler Meclisi'nde oylanacak. Meclisteki oylamanın ilk olarak bugün yapılması planlanıyor. Yasa her iki mecliste de onaylandıktan sonra planlandığı gibi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe girecek. Yeni yasaya göre sosyal yardım miktarı bir yetişkin için ayda yaklaşık elli euro artırılacak. Ayrıca C D U ve C S U'nun baskısıyla yükümlülüklerini ihlal eden işsizlere yaptırım ilk aydan itibaren uygulanmaya başlanacak. Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil ise bugün net olan bir şey var. Vatandaşın geliri bir Ocak'ta gelecek, Hartz vier'e gidecek dedi. Heil bunun son yirmi yılın en büyük sosyal reformu olduğunu ifade etti.